Yörük hazır mısın? <laughs> Neyin var senin? Buna bunu o verdi. Kim? Köyde kardeşiyle beraber öksüz kalan çocuk. Kendimi korumam için. Ama... ...sadece kendimi korumamı istemedi galiba. Babasını bunu yapan adamı bulduğumda... ...işini bununla bitirmemi istiyordu galiba. Görük, bunları sonra konuşalım olur mu? İşimize bakalım. Vaktimiz yok. Bu kans köpekleri buraya kadar takip ettik. Yani emin olamıyorum. Kendime soruyorum. Acaba buraya kadar bu itlerin peşinden gelmek lazım mıydı? Yoksa önümüzden geçip giden Çeto şerefsini mi indirmek lazımdı? Artık hiçbir şeyden emin olamıyorum. Bir tek emin olduğum şey var babalar. Önce çocukların emrini yerine getirmek lazım. Önce çocuklar. Gerisi boş. Yörük birazdan gün gelecek. Vaktimiz daralıyor. İşimizi yapmazsak şansımızı kaybedeceğiz. Herhalde... ...baba olunca sana her şeyi daha bir fazla koyuyor ya. Allah. Ama bence sen de bir an evvel baba olman lazım. Tamam söz. Bunu bir ara düşüneceğim. <laughs> düşüneceğim. Ama şimdi değil. Yörük önden biz gidiyoruz. Aynen babalar. Eski usul bana her zaman uyar. Önce komutanlar Sungü takacak. Aynen öyle. Kılıç dinle benim. İçeriden kimsenin çıkmasına izin vermiyoruz. O yüzden sessizce dışarıdakileri halledeceğiz. Yörük önden arkadan dolaşıyoruz. Serdar. Sen üsttekini hallediyorsun. Evet dersiniz. Kılıç ötekiler sizde. Sorusu olan. Güzel. Hadi bakalım, kılıcımız keskin olsun. Burası temiz. Gördü burası temiz. İngiliz halpava. Kılıç temiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.